Merhaba, ben Ozan Kocakaya. Acıbadem Fulya Hastanesi İç Hastalıkları uzmanıyım. Pandeminin başından beri ekip arkadaşlarımla birlikte COVID hastalığının tedavisiyle ilgileniyorum. Covid-19'un korunma yöntemleri hepimizin aslında aklına yer etmiş olan maske, mesafe ve temizlik kuralları. Buna ek olarak söyleyeceğim bir korunma yöntemi de artık aşı. Maske ile ilgili çok yanlış bilinen bir şeyi düzeltmek önemli olur. Maske açık havada da gerekli. Sadece tabii ki iç mekanda olan risk çok daha yüksek olmakla birlikte risk sadece iç mekana sınırlı değil. Açık havada da maske takılması gerekiyor. Yeni bizlere yol gösteren kılavuzlar iki doz aşı olmuş insanların spor gibi yürüyüş aktivitelerini kendisi gibi aşı olmuş bireylerle birlikte maskesiz yapabileceğini söylüyor. Ama maske aşı olmayanlarla temas mutlaka maskeli olmalı. İç mekanda zaten maske gerekliliği konusunda bir tereddüt yok. Bu hastalığa yakalanmak virüs taşıyan partiküllerin işte göz içindeki, burun içindeki, ağız içindeki pembe et tabakası mukozaya temasıyla oluyor. Etrafta elimize aldığımız virüs partiküllerini buralara ekmememiz gerekiyor. Mesafe koşulları bunun için önemli. Alkol bazlı veya su ve sabunla el temizliği de bulaş yöntemlerini sınırlamak için önerdiğimiz şey. Tabii ki olabilir. Sadece bu PCR testi için değil, negatif pozitif sonuç veren her testin içinde kısıtlılıklar vardır. Hiçbir doktor zaten sadece teste bakarak karar vermez. Testi alan yanlış almış olabilir, taşıyan yanlış taşıyabilir, çalışan yanlış çalışabilir. Bunların her şey doğru yapılsa bile testin bazı kısıtlılıkları olabilir. O yüzden biz hekimler tanıyı koyarken diğer iltihap belirteçlerine, organizmada görülen iltihabi değişikliklere de bakarız. Kuvvetle her şey COVID'i gösteriyorsa, hekimin muayene bulguları, radyoloji bulguları ve laboratuvar bulguları COVID'i düşündürüyor ama test negatifse yapılacak ilk şey testini tekrarlamak olur. Yine negatif gelirse o zaman aynı bulguları verecek alternatif senaryoları, mesela ağır bir mevsimsel grip, domuz gribi gibi senaryolar araştırırız. Covid-19 atlatan herkeste antikor yanıtı oluşur. Çünkü bağışıklık sistemimizin hastalıklarla mücadele etmesi, virüsle enfekte olan hücreleri temizlemesi, virüs partikülleri temizlenmesi sadece bunlar antikorla işaretlendiğinde mümkün.
Antikorla işaretlenen şeyleri vücut kendisinden değilmiş gibi tanıyıp ortamdan uzaklaştırabiliyor. Hastalığı sınırlı olan, hastalığı bertaraf etmiş olan kişiler bunu sadece ve sadece antikor geliştirdikleri için yapabiliyorlar. Bağışıklık sistemi düzgün çalışmayanlar, antikor üretme yeteneğinden yoksun olanlarda hastalık çok çok daha ağır ilerliyor ve ölümcül oluyor. Ama tekrar başa dönecek olursak, evet, hastalığı atlatmışsa bir kişi, Covid-19'u atlatmışsa bu antikor üretme yeteneğinin olduğunu, kesinlikle antikor ürettiğini gösterir. Hastalığı asemptomatik atlatanlar, yani hiçbir belirti bulgu olmaksızın bu hastalığı yaşayıp geçirenler de olabiliyor. Covid-19'un zaten toplum kaynaklı enfeksiyonunu kontrol etmemizde bizi en çok zorlayan şeylerden biri bu. Hiçbir belirti bulgu göstermeden, günlük hayatı etkilenmeden, üretkenliği sekteye uğramadan insanlar Covid'i ayakta geçirebiliyorlar. Ama bu sırada hastalığı daha gürültülü yaşayacak kişilere bulaştırabiliyorlar. Virüsü saçabiliyorlar. Bunlar da hastalığı sınırlandırabildikleri için, bertaraf edip yenebildikleri için tabii ki antikor üretmiş oluyorlar. Şimdi bu bizim Covid-19 yaşadığımız ilk koronavirüs hastalığı değil. Biz yıllardır koronavirüse bağlı, insan koronavirüsüne bağlı hastalıkla uğraşırdık. Mesela yani nezle benzeri bir tablo yapan basit bir üst solunum yolu enfeksiyonudur insan koronavirüsü hastalığı. Bununla birlikte 2003 yılında SARS, 2012 yılında Mekke, Medine'ye sınırlı Umre'ye gidenleri hasta eden MERS salgını oldu. Geçmiş koronavirüs hastalığı tecrübelerimizden biliyorduk ki zaten bu antikorlar kalıcı yanıt oluşturmuyor. Bir kızamık hastalığı mesela ömür boyu kalıcı bir antikor yanıtı bırakıyor. Bir kaba kulak, bir su çiçeği ömür boyu kalıcı bir antikor yanıtı oluşturuyor. Ama koronavirüs antikorlarının kalıcı olmadığını, ortalama 4-7 ayda kandan silindiğini öngörüyorduk ve Covid'de de, Covid-19'da da bu böyle oldu. Dediğim gibi yine aynı şekilde ortalama 4-7 ayda üretilen antikorlar tamamen kandan siliniyor. Hastalar yeniden enfeksiyona açık hale gelebiliyor. İki kere Covid-19 olan hastamız da oldu. Herkesin antikor testi yaptırması gerekmiyor. Antikor, bunun iki sebebi var. Üretilen antikor düzeyi ne olursa olsun, bir de olsa, bin de olsa biliyoruz ki bir, bu belli bir süre sonra ortadan kalkacak. İki, mutant bir virüsle karşılaşabilirsiniz ve sizin var olan antikorlarınız sizi korumayabilir. Bu tabii çok insani bir merak yani. Enfeksiyonu geçirdikten sonra acaba antikor ürettim mi, antikorum ne kadar diye merak etmek. Ama bu testin bize vereceği klinik yanıtın yararı çok az. Peki bu test niye icat edildi o zaman? Bu niye yapılıyor?
Klinikte kullanımı çok az aslında, birkaç yerde. Herhangi bir insan COVID belirtileri görüp kendini eve izole ettiğinde, herhangi bir test yaptırmayıp tedaviyi evde karantina süresinde uyguladıktan sonra bize kontrole geldiğinde yaşadığı COVID-19 muydu yoksa başka bir solunumsal enfeksiyon muydu anlıyoruz antikor testinden. Bir de hastalığı geçirip plazma bağışçısı olmak isteyenlerde yeterli antikor yanıtı olup olmadığını teyit etmek için bu testi yapıyoruz. Klinikte kullanımı testin bunlarla sınırlı. Bu da çok karşılaştığımız bir soru. Aslına bakarsanız şeyde yok, kesin bir yanıtı da yok. Covid-19 geçirenlerin yemesi içmesi gerekenler aslında normal sağlıklı bireyden çok da farklı değil. Meyve sebzeden zengin, hayvansal gıdalardan fakir, Akdeniz tipi diyet. Covid-19 hastalarına da önerdiğimiz işlenmiş gıdalardan, paketli yiyeceklerden kaçmak, aşırı yağ, aşırı tuzdan kaçmak, Covid-19 geçirenlerin de nekaat döneminde dikkat etmesi gereken bir şey. Burada su alımı çok önemli. Geçtiğimiz kış aylarında işte 8-10 bardak, 2 litre falan su alımı yeterliyken artık bahar ve havaların ısınmasıyla birlikte ter ve nefesle de su kaybedeceğimizi, daha çok su kaybedeceğimizi hesaba katarak 3 litrelik bir su alımı hatırlatmak önemli. Bunu illa serbest su olması gerekmiyor. Yani çay, makul miktarda çay ve kahveyle de olabilir. Şekerlendirilmemiş limon eklenerek de olabilir. Yani ama mutlaka 3 litreyi bulmasında fayda var. Aşırı doz kafein sadece iyi bir idrar söktürücüdür. Çok fazla çay ve kahve tüketiminde içeri girenden daha fazlasını idrarla kaybetmek söz konusu olabilir. O yüzden hani makul miktarda çay ve kahve diye de söyleyebilirim. Bu da çok sık karşılaştığımız bir soru. Dünyanın da aslında çok araştırdığı bir soru. Salgının başında kaybedilen hastalara bakıldığında bunların D vitamini düzeylerinin çok düşük olduğu görüldüğü için bu çok merak edilmişti ve ülkelerin sosyal güvenlik kurumları bunu çok ciddi araştırdı. Avustralya hükümeti yaklaşık 20 bin kişiye vitamin D takviyesi yaptı. İskoçya'da 22 bin kişiye vitamin D takviyesi yapıldı. Ama bunlar takip edildiğinde hastalığa yakalanma oranları, ağır hastalık geçirme oranları, entübasyon sayıları ve kaybedilen hasta sayıları D vitamini verilen verilmeyenler arasında çok farklı bulunmadı. D vitamini düşük olanların niye düşük olduğuna bakmak lazım. D vitamini eksikliği yaşlılarda, hastalığı olanlarda, obezlerde ve düşük sosyoekonomik gruba mensup olanlarda çok karşımıza çıkan bir şey. O yüzden hani ölümler aslında bu şanssızlıklarla ilgili, muhtemelen sadece D vitamini eksikliği ile ilgili değil gibi görünüyor.